Buradan dün akşam gemi gönderdik. Akıbetini bilmiyoruz. Ne olacağı belli değil. Yanaşıp yanaşmayacağı. Burada bir tane gemi yüklüyorduk. Yarıda durdurduk. Narenciye yüklemiyoruz daha. Bitti yani. Bir tane gemi geliyor. Büyük bir ihtimalle gemi burada kalacak, yüklemeyecek. Hiçbir şey belli değil.
Peki oradaki personelinizden bir haber alabiliyor musunuz, çalışanlarınızdan?
Orada şu anda çıkış yok. Limana giriş yok yani. Limana girişi kapatmışlar. Bilmiyoruz. Akşama kadar bekleyeceğiz.
Şu an belirsizlik devam ediyor.
Hiçbir şey yok. Akşamleyin gemi yanaşırsa ona göre karar vereceğiz. İki tane gemi bugün yanaştı. Biri sabah 7'de Kaunos'un bir gemisi diye bir gemi yanaştı. Bir de Cenkar yanaştı öğlen. Başka da gemi yanaşmadı.
Peki efendim, bu olumsuzluk devam ederse bu
Ticaret biter.
buradaki şey tamamen biter.
Biter. Nereye gönderecek?
Ukrayna'ya en yakın limanlardan biri aynı zamanda Zonguldak.
20 senedir çalışıyoruz.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Bu, yani liman bitmez sonuçta. Rusya başlar. Başka yere çalışılır ama şu anda biter. Yani Ukrayna biter.
En çok ama Ukrayna'ya gidiyordu sanırım buradan.
Buradan haftada 3 veya 4 tane Roro, bir tane narenciye gemisi kalkıyor. Gerçi o buzdolabı fazla bir şey olmaz ama gene de zor. Zor yani.
Şu an Ukrayna öyle mi? Bekliyor.
Tabii 500 ton yüklendi, bekliyor. Ya çöp olacak ya gidecek. Yani kimse onu risk edemez. Hiç kimse çıkışı risk edemez. Yarın hani bu akşam eğer İliçevsk limanı, yani şimdiki adıyla Çernomorsk limanına gemi yanaşırsa, tahliye olursa, bir de oradan gemi yükler buraya gelirse ticaret devam eder. Onun dışında etmez. Zaten gemi kaptanı gelirken 3 tane savaş gemisi bize şey sordu dedi. Yani bilgi aldı. Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun, ne gemisisin. Sağlıklarında bir şey yok. Bir arkadaşım fabrikasının yanına bomba düşmüş, yanıyor hala.
Birazdan belki görüntü atar size veririz. Ama iyi değil yani durum. Herkes kapılara koşmaya başlamış. Yani ülkeyi terk etmek için.